Merhaba arkadaşlar, Backpack Monsters zamanı. Aklımda bir build yok. Oyun bize ne getirirse. Maçura başta güçlü olduğu için Maçura'yı aldım. Plin severim.
Gözler üzerinde evlat. Bakalım zorlu bir rakip misin?
Bir yavaş mı? Biraz bir buçuk. Güzel dayak yedik.
Zafer bir sihir gibi.
Oh mis gibi. Ateş geldi bol bol. <clears throat> Ateşleyelim.
Stadyum heyecandan yıkılıyor. Gayet
Yani çok bir şey yapmadık, o da çok bir şey yapmadığı için. Güzel bir başlangıç oldu. İlk güçlendirmemize geldik. Doğayla işim yok. Göz olabilir. Göz aldım ya. <clears throat> Göz alalım da. Aa, çok erkenden Fire Fist. Wow. Hemen bir Fire Fist'e gidilir. Nasıl yapacağız yerleşimi? 1, 2. Şunu şöyle koyalım. Bunu da koydum. Bunlarla işim var mı? Aratalım bu arada. Alan gelir. Pilinle de işim kalmadı, sattım. Şu elektrikler kullansam mı? Kullanacak bir şey de yok gibi. Havayı sattım, suyu sattım, asidi sattım. Elektriklik işim yok gibi ya. Şu elektrikleri de satsam aslında 5 para daha gelir. Mesela bir çakmak daha daha iyi olur. Çakmağı şöyle koyalım. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Winter'ların ikisini de maçıraya koyalım. Buraya koyabileceğimiz ateş yok ama. Bunu bir türlü tamamlayamadım. Sat. Zaten sadece Fire Fist'e gideceğim için şu maçıraya ateş verir. İki tane de elektrik dursun. Sadece
Harika bir gösteriye hazır mıyız?
Fire Fist'e gideceğim için ağırlıklı. Çok enerji harcamam olmayacak, o yüzden şu elektrik taşlarına çok ihtiyacım olmaz diye düşünüyorum.
Vallahi kaybettin diye izlemeyi bırakmıştım.
Ucu ucuna kazandık.
Ne oldu öyle ya?
Şöyle bir hasarlara bakalım.
Fire Fist çok bir şey yapamadı. Çünkü çok fazla ateş. 7 Flinter, 7 Flinter, 7 Fire Fist. Zaten <clears throat> 10 alevle çalışıyor. 20 aleve ulaşmamışız. Ulaşmışız 23. Fire Fist'i biraz güçlendirmek lazım. İşi burada bayağı bizi destekler. Şimdi <clears throat> nadir ateş özünü şeye vermem lazım. Nasıl yapacağız? Şu Fire Fist'i bir tür bozsak mı? Bir tane bozalım. Bir tane bozalım. Şu 1 liralık silimileri alıyorum çünkü satarsam da 1 lira. Bana bir kaybı olmuyor. <clears throat> Bir yük eksildi. Bu elde de ekstra bir şey yapamayacağız. Çünkü bir şey almadık fazladan. Bir yük aldık sadece. Ama
Bu kapışma nefis olacak. Hissediyorum.
şuradan bir potion çıkardığımız zaman bayağı aktif olmaya başlarız. Şu anda da kazanıyoruz burada. Bunu kazanacağız gibi duruyor. Fire Fist. Vur çocuğum bir tane.
Az daha yatıyordun aşağı ha.
Fire Fist'in olayı her alev tükettiğinde ilave saldırı yapıyor. Ve bu stackleniyor. O yüzden ya oyunun ortalarında şu can düellonun ortalarında dengeli gidiyorsak muhtemelen kazanmışız demektir. Çünkü late'de çok vurmaya başlıyor. Şimdiki gün yerleşim gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben alevi de alacağım. Sushi'yi de alacağım. Nasıl yerleştireceğiz? Şunu şöyle koysam. Şunu şöyle koysam. Böyle olmadı. <clears throat> Hoşan'ı şöyle yerleştirsek. Yine olmayacak. Şöyle koysak öyle de olmayacak. Bayağı yerleştiremiyoruz. Şimdi bu çakmağı da buna koysak. İkinci sushi'yi koysak alan alacak paramız yok. Bu bekejleri kilitleyelim de belki şey gideriz. Ne kaldı? Bir kare boşluk kaldı. Şu an Hoşan alev üretiyor. Üçüncü flinter'ı koyamadık. Bu flinter'ı buna bağlayamadık ama bence iş yapacak yine.
Sahne hazır. Seyirciler coşturun.
Alev tüketimimiz arttı. Hoşan iyi üretiyor. Firefist daha çabuk stacklenecek. Bu sefer Firefist daha çok vurdukça Firefist'in saldırısı da alev uyguladığı için bu sefer o da çok alev üretmeye başlayacak.
Başardın. Zafer gerçekten de tatlı değil mi?
Şimdi bize alan lazım.
Geldi. Hemen hemen yerleşim çalışması. Şöyle yapsam. Bunu böyle takarsam bunu böler. Böyle takarsam bunu böler. Bir türlü oturtamadım aklımda. <clears throat> Böyle yapsam da böyle bölüyor. Belki de bu burada olmamalıdır. O da olmadı. Şunu yukarı çeksek. Bu da olmadı. Şöyle yapsak. Şu an bir kareyi doldurdu. Maçırıyı şöyle koysam. Yemez. Şöyle koysam. Daha güzel oldu. Bununla bunu besledim. Bununla bunu besledim. Şununla da şunu besleyeyim. Şuraya bir tane alev duman koyduk. Şuraya bir tane koyduk. Hoşanın alevi eksik. <clears throat> Bebek ejderi satsam mı? Çünkü aleve değmez. Şu ejderi kilitleyeceğim. Go go go.
Stadyum heyecandan yıkılıyor. Zafer senin. Tebrikler.
Mikrofonum kapanınca kaldım öyle. Ah, enerji tüketimim yok. Akım lazım değil. Dayanıklılık istemiyorum. 15 para güzel. 15 parayı aldım. <clears throat> Kocaman bir alan. Bir adet sushi. Şu ejderi de bir tane daha aleve çevirsek güzel olur. Biraz daha da alev topu bu arada, o da güzel olur. Heh. Daha buraya alev koymamışız bu arada. Hiç farkında değilim. Şu an Firefist fullendi. Hoşanımızda biraz sıkıntı var. Gerçi bir şeyler yapsak Hoşan'ı da şey yaparız gibi ama burada yeterince alev çıkar mı? Şöyle bir şey yapsam. Şunu da aşağı atsam. Şunu şöyle çevirelim. Şimdi Hoşan full. Ama şeyi azalttık. <clears throat> Çok param var. Biraz daha para harcayayım. Alev topu. Mis gibi. Bunu buraya koydum. Bir tane daha sushi geldi. Sushi'leri şuraya yerleştireceğim. Kalkan veriyorlar. Kalkan alanında. Şimdi bizi ne kurtarır? Bir tanecik daha.
Bir tanecik daha şey istiyorum. Alev taşı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bakayım var mı? Yapacak bir şey yok. Go'ladım.
Sahne hazır.
Ne yaptık?
Seyirciler coşturun.
Machiro'nun hızı işte 1.80'e inerdi, inmedi. Sömürüsü var. Benim sushi'lerden iyi can geliyor galiba çünkü canım inmiyor. Şu an 200 oldu.
Az önce yaptığın şeyin Kore'de illegal olduğunu biliyor muydun?
Fire Fist ciddi hasar vermeye başladı ama karşımızda da kallavi bir rakip gelmedi daha. <clears throat> Şimdi şu ejderi besleyecek bir yavru bulalım. Alan da alalım şuradan bir tane. Güzel olur. Köpüşe gerek yok. Blaze Roll'a da para harcamak istemiyorum. Aha. Oh. Tamam. Ne yapacak? Sattım ejderi. Bunu da buraya koydum. Fire Fist'in ikincisini aldım. Birleşecekler Munch'ın
Kemerleri takalım. Şov zamanı.
Molten Punch. Molten Punch olacaklar. Zaten 6'ya 1 gidiyoruz. Çok erken bir aşamada Molten Punch'ım oldu. Fire Fist'im de çok erken aşamada olmuştu. Sanki madalyaya gidiyoruz gibi.
Ve
Bu oyun sanki madalya gibi hissettirmeye başladı. Molten Punch'ımız oldu. Şimdi bir yerleşim çalışması en baştan yapmamız gerekiyor. Hemen bir yerleşim çalışması. Bu böyle olmaz. Bunu şöyle koyalım. Hala Machiro daha mı avantajlı acaba? <clears throat> Şunu şöyle koysam. Machiro'ya 3 tane Flinter'ı taktım. Dördüncüyü de taktım. Hoshan full, Molten Punch full, Machiro'ları Flinter'lar Machiro'da. Arkaya da sushi'lerimizi yerleştirelim. Çok güzel. Şimdi bundan sonra ne ararım? Bundan sonrası artık biraz fanteziye kaçıyor. Daha fazla alev özü. Güzel olur. Kılıç bulursam kılıç takacağım. Blaze Roll alabilirim ama şu an yeterli alanım yok. Blaze Roll'u alsam yerleştiremeyeceğim. O yüzden istemedim. Bir Fire Fist'e daha gerek yok. Flinter alınabilir. Alayım mı Flinter? Gerekli yok ama ucuz yani. Çok bir oyuna etkisi olacağını zannetmiyorum şu an aldığım ve Molten Punch'a taktığım Flinter'ın. Ama çok güzel oldu şu an. Kazanmamamız için ekstra çaba sarf ettim.
stadyum heyecandan yıkılıyor.
Rungai güçsüz. Demo zamanlarındaki gibi değil.
Artık hızlı da vurmuyor. Düşük enerji de harcamıyor. Zaten pek Rungai o zaman bile güçlü değildi. Avantajı 3-4 tane Rungai yapabilmekti.
Tribünler seni...
<clears throat> Kolay bir zafer. Alevden devam. Biraz daha Flinter takayım çünkü artık şey moduna girdik artık. Ateşi bol bulduk. Her tarafımıza sürüyoruz moduna girdik.
Hazır mısınız, nazır mısınız bilmem.
Aqualit yapmış. Biraz su biriktiriyor ama çok da biriktirmiyor sanki.
Ama düello vakti.
Sanki bunu alacağız gibi. Erkenden zaten üstünlüğü kuruyorsam late'de zaten üstünlük kuracağımdır. Çünkü Molten Punch
Şampiyonumuz için verin coşkuyu.
yani önce bir tane vuruyor, sonra iki tane vuruyor, sonra üç tane vuruyor. Yani saçma sapan bir hasarı var. Her vurduğunda bir de iki asit, iki alev, bir kavurma uyguluyor. İşular da şuna 450 can, %100 can yenilemişiz. Gerçekten alev artık iki saniye. Yani bu full alev gittiğim için çok mantıklı tabii ama şunu bir değiştirelim. Bunu almayacağım kesin. Şöyle ruhani kozmiyondan da fantastik bir şey çıkabilir. Geçtim. Almadım. Şimdi ben bu arkadaşa biraz kritik verebilirim. Biraz sushi verebilirim. Sushi kesin alalım. <clears throat> Kritik almayacağım çünkü buna kritiğini arttırmam. Bunun çok bir anlamı yok çünkü %150 kritik hasarı olduğu için direkt hasarını arttırsam daha çok iş yapar. Devam ettim. Ateş topu. Şunu kilitli unuttum, orada şey yapıp duruyor. Şimdi bu güzel. <clears throat> Ben bu Molten Punch arkadaşı ne kadar hızlandırırsam o kadar iyi. Flinter koyacak yer kaldı mı? Sanki kalmış. Şunu da şuraya koyayım, birleşsinler. Ama benim bir sushi'm boşta kaldı ya. Bu nasıl oldu? Alam. Tamam, bir sushi eksik oynayacağız.
Ah, heyecanın kokusunu alabiliyor musunuz?
Voltrex bayağıdır güç görmemiştim. Bu son yamada Voltrex'in enerji tüketimi düştü. Altındaki alt bileşenlerin de enerji tüketimi düştü. Aslında bir ara oynamak istiyorum, denk gelmedi ama
Yağ satarım, bal satarım, şampiyonumuza alkış alırım.
bu kazanmamı engellemedi tabi. Voltrex bayağı iyi vurmuş ya. Hasarını neyle arttırmış bu kadar? Kendi baz hasarı mı bu kadar yüksek? Çok yüksek vurmuş. Şunlara kritik vermiş. Aslında kritiği buna verse daha mantıklı değil mi?
Aratalım. Ben kılıç istiyorum. Bana kılıç verin. Burada bir işime yaramaz. Şimdi hızlandırıcı alan. Hiç kaçırmam. Flinter'ları yine bağladık. Aslında bunu Igniman'ı da bağlayabiliriz. Bağlayalım. Şuradan alev taşı da alayım. Ne eklersek kârdır. Zaten Molten Punch vuruyor.
Çantalar bitti, özler hazır.
Çok da bir şey yapmaya gerek yok.
Düello zamanı.
Bu alev üretiyor bu arkadaş. <laughs> Kaç üretti? 20 alev. Alevi o da harcıyor. Ha, Fire Fist'i varmış şimdi gördüm. Ha, iki Fire Fist'i varmış ama çok geç bulmuş. Yani ben ne zaman buldum, o ne zaman buldu. Fire Fist'i birleştirene kadar belki yenilmiştir bile.
Şampiyonumuz için verin coşkuyu.
O da güzel alev üretiyormuş. Fire Fist de Molten Punch kadar vuruyor aslında ama Molten Punch kadar debuff vurmuyor. Yani bu hem asit atıyor, hem alev atıyor, hem kavrulma atıyor. Hem pratikte güzel özellikler, hem de her attığı şeyden issue'lar can yeniliyor. O yüzden geçişteki asıl avantaj o. O Dorangutan harika bir şey. Dorangutan alırım. Dorangutan alırım ama Dorangutan'ı koyamam. Koyamadım. Şöyle bir şey yapabilirim. Sonra bir de alan arayabilirim. <clears throat> Top da geldi. Şunu birleştirdim. Şunu şuraya koydum. Küçük alevi çıkardım. Bir sushi daha koydum. Şimdilik böyle gitsin.
Bu kapışma nefis olacak. Hissediyorum.
Şu an bayağı güzel gidiyoruz ama kılıç bulamazsam oyunun sonunu görür müyüz? Madalya alır mıyız? Orası şüpheli. Yenilik sayım az olduğu için. Güzel tabi. Bayağı diken yapmış. Aslında çok kasmaya başladı.
Böyle strateji görülmedi.
Çok fazla atak yaptığım için aslında diken çok tehlikeli ve bayağı iyi biriktirdi.
Zafer!
52 diken de biriktirmiş. Zaten Molten Punch kadar vurmuş maşallah. Ama defansif yönüm yok hiç. Kalkan can ne durumda? Kalkan almamış Abatis. Doğa Abatisi olsa aslında 400 yenilerdi burada herhalde. Üf. 1250 can zaten iş yenilemiş. Dikenin verdiği hasar yok olmuş.
Şimdi buna kritik veremiyorum çünkü bende hiç güçlendirme yok, buff yok. Hiç buff olmadığı için mat buna işlemeyecek. <clears throat> Şuraya koyayım. Alevlerim yan yana dursun. Agesus alabiliriz. Şöyle yerleşir. Agesus'u almalıyız aslında da. Agesus almak demek Flinter'ların şunu da hala tamamlamamışız zaten. Bunu kitlesem sonra alsam. Ama kullanmak lazım. Aldım. <clears throat> Şimdi bunu aynı anda şeye de bağlamak istiyorum. Şöyle yapsam. Şuraya da Dorangutan'ı bağlasam. Dorangutan da hızlansın. Buna para yetmedi. Flinter kaç para? 2. Tamam. Bir Flinter çıkardım. Molten Punch'a bağladığım Flinter'lar şu Machiro'ya bağladığım kadar iş yapmıyor açıkçası. O yüzden bir tane kaybetmenin çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama şu anki durumda da Machiro'ya bir şeye bağlayamıyorum. Bunu nasıl yapacağız? Hiç yer değiştirecek bir şey de bulamadım. Şöyle bir şey yapsak. Çok alakasız bir yere geldim ama. Niye böyle bir şey yapıyorum hiç bilmiyorum. Hiçbir yerden bağlayamadım. Şimdi sıkıntı bir. Çakmağım kaldı burada. Çakmağımı bağlayamıyorum. Bağlamayacağım o yüzden. Şu an sadece şunu alev bağı aldım. Şunun yanına da sis alalım. <clears throat> Bir el böyle gideceğiz ya. Çok dandirik bir şey oldu ama.
Umarım atıştırmalıklar hazırdır millet.
Karşımıza Rungai geldi. O yüzden sıkıntı olmayacağını öngörüyorum.
Volukris'e ne bağlasan aslında güçlü oluyor. Artı Agesus eklemiş ama. Şu
Yağ satarım, bal satarım, şampiyonumuza alkış alırım.
Volukris artı Agesus'a ne bağlasa çok güçlü olurdu. Gerçi Rungai'yi de bayağı. Bunun yerine bilmiyorum. Galewind bağlasa, Molten Punch bağlasa, <laughs> hani ne bağlasa sanki daha güçlü olur gibi geliyor. Böyle bağlayabilir. Bir de şuna biraz kritik de verebilirmiş. %350 kritiği var ama hiç kritik şansı yok. Şuraya bir iki tane fırtına bulutun matrut koysa. Hasarlara da bakalım. Rungai 1200 600 Volukris vurmuş. Bizim defansımız aşırı kuvvetli oldu. Dorangutan da 320 kalkan yenilemiş. <clears throat> Yine bir şekilde kazandık. 13'e 1 gidiyoruz yalnız. Bir şekildeden fazla gidiyoruz. Bir Dorangutan daha gider mi? Ama param yok. Alan lazım. Şunu da aldım. <clears throat> Bunu böyle bağladım. Şu Flinter elimizde patladı ya. Hiçbir yerden koyamadık. Şuraya da büyücü koyalım. <clears throat> Şey versin, can versin. Flinter'la işimiz kalmadı. Bakalım. Aha sushi. Ne kadar sushi o kadar can.
Stadyum heyecandan yıkılıyor.
Bu arkadaş bayağı su üretiyor. Kalkan malkan da alıyor maşallah da. Suyla hasar verecek bir şey kalmamış.
Rakibin annesi aradı. Eve dönme vaktiymiş.
Şuna birleşmiyor mu? Anca şimdi mi birleşiyor suları? Şu Boalos'ları, Rico'ları birleştirip Maxius alması lazım ama iki Maxius da onu kurtarmaz gibi. Bunun artık 14'e 1'deyiz. 15. aşamada bunu arkadaşın ya 3. en az bir 3 tane Maxius sanki olması lazım gibi. Molten Punch 92 alev üretmiş zaten tek başına ver. Şey. Flinter'ların tanesi 11 alev üretiyor şu an. Şu Machiro'ya 5 tane Flinter bağlı. Şu kadar alan kaplıyor. 55 alev üretmişler. Voşan şu kadar alanla 24 alev üretmiş. Molten Punch 92 alev, çok yani alakasız sayılar.
Bir orangutan daha gider ya. Şöyle konur mu? Ama böyle koyarsam şeyi bozacağım. Şöyle konur mu? Olmaz. 11 alevi kaybedelim. Bir tane daha orangutan olsun ya. Şimdi şu Flinter'ı da sat. Aynen. Oh mis. Çok güzel oldu.
Bu kapışma nefis olacak.
Şeyi de 2.61'eymiş ses.
Hissediyorum.
3.5 saniyeydi sanırsam. 3.5 saniyeden 2.61. Bu arkadaş bol alev üretiyor. Yogan koymuş.
Ay, kesin sinirden kozmiyon cihazını ısırıyordur.
2 saniye 2.16 saniye 110 hasar. Bizim hasarımız çok düşük kaldı aslında. Molten Punch'a bu noktada 2-3 tane 2-3 abartı oldu. Bir tane kılıç bağlasaydık iyiydi. Hiç kılıç görmedim ama. Bir alan daha geldi. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Yapamadık. Bu arkadaşı koyduk. Flinter'ları koyduk. Doğru yere mi koyuyorum? Sanki demin burada değildi. Bir alev daha gelmiş. İlk tetiklenmeyi açma açısından güzel. Şunlar full. Bakalım. Bu boşta. Bu flinter boşa duruyor. Hiçbir işe yaramıyor şu an. Bunu bağlayabileceğim bir yer yok. Sattım. Alevi kilitledim. Alana gerek var mı? Geçtim ya. Hasar arttırıcı bir şeyler lazım.
Çantalar dizili, ejder hazır.
Yoksa
Düello zamanı.
bir yogan daha geldi. Deminki yogandan farklı olmaz herhalde. 100 alev biriktirdi bile. Yine sopayı yiyeceğiz gibi. Burada yenilgi sayımın az olmasının meyvelerini yiyorum. En azından kaybetmiyorsun. Yalnız çok iyi can yeniliyorum. Ölmeyeceğim galiba. Oo, canım artıyor.
Ne turnuvaydı ama. Bravo şampiyon.
Aa. Aa, bitti mi? Bu son aşama mıydı?
Deminki Yogan'la bu Yogan arkadaşın ne farkı var ki? Bu da çok iyi alev üretti. Yogan'ı o kadar iyi üretmemiş demek ki. Onunki daha hızlı vuruyordu. Ve hasarı daha yüksekti. İşiyorlar 1500 can yenilemiş. Dorangutanlar totalde 600 kalkan vermiş. Molten Punch 118 alev 118 asit biriktirmiş totalde. 15'e 2 çok iyi kazandık yalnız. Ben Molten Punch'ın hasarını arttırmak için kılıç ararken yanlışlıkla kazanmış bulunduk. Kolay bir zafer oldu. Bir dahaki zaferlerde görüşmek üzere.